Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada telefon kutusu görmek aile bireyleri arasında bazı tartışmaların ve kırgınlıkların yaşanacağına, dua alacağına, ailesinden ciddi bir uyarı alacağına, parasal olarak gitgide daha kötü bir hale düşüleceğine, mutluluğunu çoğaltacağına, hastalıktan şifa bulmaya, belki de uzun bir dönem boyunca gelmeyeceğine tabir olur. Ayrıca rüyada telefon kutusu görmek ev içinde yaşanan gerginliklerin biteceğine, iş konusunda zarar görülecek bir döneme girileceğine, bu durum sayesinde iş hayatının da düzene gireceğine, uzun bir süreden beri devam eden endişelerini sona erdireceğine, bundan güç ve cesaret alacağına, kalp kıracağına yorumlanır. Dini olarak rüyada telefon kutusu görmek dileklerinin ve dualarının kabul olacağına, sıkıntıların kısa sürede sona ereceğine, bunun yanında işe gitmek dışında yaşamını hareketlendirmek ve biraz da hayatın güzelliklerinin tadına varmak için bir şeyler yapmaya yöneleceğine, tatsız sözlerin de unutulacağına, uzun zaman önce başladığı ancak sonra üzerine düşünemediği bir proje ile ilgili olarak yeni adımlar atmaya başlayacağına ve bu sayede bazı kişilerin dikkatini çekeceğine, gayrimenkul işine girileceğine, hane içinde bir takım zorluklara düşeceğine, iş yerinde ve evde bereketin ve bolluğun artacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada telefon kutusu görmek hem de başka insanlara ekmek kapısı aralayacağına, tekin olmayan kimselerle karşılaşacağına, geldiği noktada kalmanın yollarını bulacağına, hayatında bir takım problemlerin baş göstereceğine, çok mutlu ve huzurlu bir hayat sürüleceğine, bahtının ve geleceğinin de parlak olacağına, çok büyük ve hayırlı adımlar atacağına yorumlanır. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.